Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Demet Özdemir'in tatil paylaşımlarıyla, tatil görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.